Kıymetli Konyalılar, hepinize merhaba. Merhaba Gazetesi haber servisinden ben Emre Özgül. En son videomuzda Konya'daki koronavirüs vakalarıyla alakalı değerlendirme yapmıştık. Bugün sizlerle en son aldığım verileri paylaşmak istiyorum. Gerçekten durum Konya'da şu an çok ciddi. Vaka sayıları ciddi manada son günlerde arttı. Dün itibariyle Konya'da görülen koronavirüs vaka sayısı 200'ün üzerinde aldığımız bilgilere göre. Zaten ortaya çıkan tabloda da Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Konya'nın ilk vaka sayısının arttığı, vaka sayısının en fazla arttığı iller arasında ilk 5 içerisinde olduğunu dile getiriyor. Altın kural burada çok önemli. Maske, mesafe, hijyen kurallarına dikkat etmek gerekiyor. Bildiğiniz gibi Konya'da düğün sezonu açıldı. Gurbetçiler geliyor. Bu iş bitmiş değil. Bu iş bitmiş gibi bir izlenim var şu an Konya'da. Virüsün etkisini kaybettiği noktasında da bir görüş var. Bu görüş de doğru değil. Günlük vaka sayısı artınca Konya'da yoğun bakım hasta sayısı da arttı. Konya'yı bu anlamda özel olarak bir mercek altına almak gerekiyor. Eğer Konya'da gidişat böyle devam ederse konunun yetkilerinden aldığım bilgiye göre Konya'da kısa süre içerisinde kısıtlamalar gündeme gelecek. Hastalığın daha fazla önüne geçebilmek için, yayılmayı engelleyebilmek için Konya'da sıkı tedbirlerin alınması şu an yetkililerin gündeminde. Konya'daki sağlık kuruluşlarının da özellikle bundan sonraki süreçte daha diri olması gerektiği noktasında bir ortak görüş var. Zaten bütün hastaneler canla başla çalışıyor ama burada kurumlar arasında koordinasyon da son derece önemli. Kamu ve üniversite hastaneleri arasında işbirliği çok önemli. Bir de sağlık altyapısı olarak Konya güçlü olmasına rağmen, bu kadar altyapının olmasına rağmen vaka sayısının artması da ciddi şekilde endişe veriyor. Buradan da şunu ifade etmekte fayda var. Yine söylüyorum, geçen videoda da söylemiştim. Sanki Konya'da sağlık yönetiminde bir zafiyet var. Sağlık çalışanları elinden geldiğince mücadele ediyor ama burada bir yönetimsel olarak bir zafiyet var. Ve aldığım bilgiye göre, aldığım bir diğer bilgiye göre de sağlık çalışanlarına Konya'da yeni dalgalara karşı diri olması gerektiği noktasında bir görüş beyan edildi ve aldığım bir diğer bilgiye göre de Konya Şehir Hastanesi normal süresinden daha önce kısa bir süre içerisinde daha önce önümüzdeki günlerde hizmet vermeye başlaması noktasında bir görüş birliği var. Şehir hastanesini direkt faaliyete geçirip de Konya'daki bu hastanelerdeki özellikle yığılmaların üstesinden gelinmesi noktasında çalışmalar devam ediyor. Konya'da daha önce söyledik test kitleri noktasında herhangi bir sıkıntı var mı diye. Şu an Konya'da test kitleri noktasında veya ilaç noktasında, cihaz noktasında herhangi bir sıkıntının olmadığı bilgisine ulaştım. Hastanelerin doluluk oranı artıyor. Konya'da yoğun bakımda yatan hasta sayısı şu an 230 civarında. Ventile hasta sayısı 50'nin üzerinde. Bunlar ciddi bir rakam. Bu işin şakasının olmadığının bilinmesi gerekir. Dün itibariyle Konya'da vefat eden kişi sayısı resmi verilere göre 2 olmuş.
Sadece sağlık, ilaç ve test noktasında panikleyecek bir durumun olmadığını bilinmesi lazım. Cihaz konusunda Konya'da bir sıkıntı yok ama Konya'daki vaka sayıları ciddi şekilde artıyor. Şehir hastanesi kısa bir süre içerisinde faaliyete geçirilmek isteniyor. Çünkü hastanelerde ciddi bir yoğunluk oluştu. Konya'daki vaka sayıları günlük olarak 200'ün üzerine çıktı. Lütfen sizler de sosyal mesafe kuralına, maske takma kuralına dikkat edin. Hijyen kurallarına dikkat edin. Konya'da vaka sayısı hızlı bir şekilde artıyor. Bu hepimizin tehlike altında olduğunu gösteriyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.